Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce ve Rusça biliyorum ve 2004 yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Bugün kuaförlerde çalışmak isteyen işveren arkadaşlar için çok güzel bir teklifimiz var. Uluslararası bir Kore kozmetik firmasının temsilcisiyim demiştim. Biz ürünlerimize çok güveniyoruz. Bizim ürünlerimizi müşterilerinize tavsiye ettiğiniz takdirde onlar da ürün alırlarsa büyük bir prim kazanabilirsiniz. Hatta normalde kuaförde çalışarak kazanacağınız maaştan çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Bu birinci fırsatımız. İkinci fırsat, diyelim iş arıyorsunuz, bir kuaföre girmek istiyorsunuz. Bizimle çalıştığınız takdirde sizin de girdiğiniz, çalışmak istediğiniz kuaföre biz ücretsiz reklam yapabiliriz. Bu şu demek, diyelim beraber çalışıyoruz, siz bizim ürünlerimizi tanıtıyorsunuz çevrenize, hatta bizim ürünlerimizin kendi online satış sitemizde sadece alınmasını tavsiye ediyorsunuz. Yapmanız gereken bu zaten. Kore cilt bakım ürünleri, işte kozmetik ürünleri, şampuan, el kremi, yüz kremi gibi ürünler. Ayrıca çalıştığınız firmada biz ücretsiz reklam yapacağız. Bu sizin işte daha kolay girmenize sebep olacaktır. Diyelim herhangi bir firmaya gidiyorsunuz ya kuaföre gidiyorsunuz, iş başvurusunda bulunuyorsunuz. Onlara şöyle diyebilirsiniz. Ben bir markanın tanıtımını yapıyorum. Fakat markanın bana sağladığı şöyle bir avantaj var. Ben hangi kuaförde çalışıyor isem eğer bu kuaförün ücretsiz reklamını yapabiliyoruz. Bu da şu demek. Özellikle Google'da ve YouTube'da yaptığımız tanıtımla o kuaföre daha fazla müşteri çekebiliyoruz. Bu da şu demek, sizin o firmada ya da o kuaförde daha kolay işe alınmanız demektir. Yani kazan kazan. Öncelikle kuaföre de kazandırmış olacağız. Çünkü onlara fazla müşteri çekmiş olacağız. Fakat siz de bizimle beraber çalıştığınız için bizim müşterilerinize de bizim ürünleri tanıtarak siz de ekstra kazanç elde etmiş olacaksınız. Hatta normal kuaförde çalıştığınızda daha çok da kazanabilirsiniz. Bu konuda daha detayları öğrenmek için ilinizde bulunan temsilcimize aşağıdaki WhatsApp numarasına ulaşabilirsiniz. Ulaşın, görüşelim. Hatta benimle de görüşmek isterseniz, tanıtım şekilleri nasıl olabilir, daha detaylı bilgi almak isterseniz beni de arayabilirsiniz. Temsilcimizden numaramızı alabilirsiniz. Fakat bence bu fırsatı kaçırmayın. İş başvurusunda bulunmadan önce öncelikle bizi arayın. Size ne gibi fırsatlar sunacağımızı öğrenin. Çünkü gerçekten çok güzel fırsatlar olacak. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.